Herkese selamlar. Arkadaşlar, biliyorsunuz elektrikli araçlara bayağı bir ilgim var. Regal Raptor E-Car paylaşımlarımı, zaten videolarımı çokça izlediniz. Çokça yorumlar da geldi. Çok teşekkür ederim ki olumsuz açıklamalar, yorumlar olmadı. Bugün de hibrit bir aracı, yani kelime anlamıyla melez anlamına geliyor. Hibrit bir araç, Toyota Corolla sedan hibrit bir aracı deneyimliyoruz. Tanıtmak istiyorum sizlere. Şöyle bir bakalım içine. Evet, şurada bir sunroof var. Açılabilir tavan. Evet, burada ışıklı bir aynamız var. Şöyle kapatalım. Burada sunroof'u açma kapama tuşları, ışıklandırması var. Onun dışında şurada e-call yazıyor. Herhangi bir sıkıntı durumunda, bir kaza durumunda Allah göstermesin, oradan doğrudan sağlık görevlileriyle temas kurulabiliyor dendi. Şöyle yolcu tarafında da ışıklı ayna var. Şöyle şuralarda tutamaklar mevcut. Burada da aynı şekilde. Arka tarafta da bunlar mevcut. Arkadaşlar, hemen şuraya baktığımızda görüyorsunuz. Kablosuz şarj var. Burada 8 inçlik bir ekranı var. Multimedya ekranı. Arkadaşlar, tüm camlar tek tuş otomatik. Şöyle aracı tanıtmadan önce yumuşak malzemelerle dolu bir araç. Aynı şekilde burada dikişler var. Yine yumuşak malzeme. Buraya geldiğimizde araçta ev modu var şurada. Elektrikli modu devreye alıyor. Şehir içinde ortalama 40-50-60 hızlara varana kadar elektrikli modu devreye alıyor. Ancak tabii ki ani kalkışlarda benzinli motordan destek alıyor. Aracımızda şu an P konumunda, zaten R boşta, D, bir de burada B var. Motor freni anlamında çok fazla yokuş aşağı diyelim inişlerde. Aracın şarj olmasını çok hızlandırıyor diyenler var. Bunun dışında bataryaların çok fazla aniden dolup ısınmasını engellemek için olduğunu söyleyenler de var. Bu ikisi de doğrudur diye düşünüyorum. Burada Kendi herhangi bir şekilde manuel bir el freni yok. Burada kendisi zaten P'yi aldığımızda otomatik olarak çekiyor. Auto hold mevcut arkadaşlar aracımızda. İki tane bardaklığımız var. Şöyle şurada güzel bir gözümüz var. Aynı şekilde orada 12 volt ve USB giriş çıkışları mevcut orada. Şöyle kapatalım. Kapattıktan sonra arkadaşlar şöyle kayar var. Şöyle rahatlıkla elimizi koyabiliyoruz. Rahatlık anlamında. Arkadaşlar aracımızda baktığımızda piyano bilek bir tasarım var. Gayet güzel, hoş duruyor. Tabii ki buraları mümkün olduğu kadar hassas olmak gerekiyor. Bez filan biraz ucuz malzemelerle temizlemeye kalktığımız zaman buraları çizeceğimiz bir gerçek. Aracımızda 6 hoparlör var. Bunun dışında çift bölgeli klima var. Ayrıca bunda örneğin sol taraf farklı bir, yani 23 derece kullanıyor. Sağ taraf 26 kullanabiliyor. Yani herkesin kendi keyfine göre. Arka tarafta arkadaşlar orayı da farklı bir videoda çekeriz. Baktığımız zaman araçta şurada arkadaşlar bir USB yeri var. Oraya koymuşlar. Apple CarPlay, Android Auto desteği aracımızda mevcut. Yağmur sensörü var. Far otomatik sensörlerimiz var. Kendiliğinden kararan iç dikiz aynamız mevcut. Bunun dışında yine otomatik ısıtmalı yan aynalarımız da mevcut. Aracı kapattığımızda, kilitlediğimizde kendiliğinden kapanıyorlar bunlar da. Şöyle bir torpido aklıma geldi. Oraya da bir çekelim arkadaşlar. Torpidonun kaliteli oluşunu genellikle amortisörlü olup olmamasından anlarız. Şöyle evet. Torpidomuz da amortisörlü, kendiliğinden yavaşça açılıyor. Dediğim gibi arkadaşlar bütün camlar tek tuş. Aracımızda şöyle biraz tanıtacak olursak Flame X-Pack paketi arkadaşlar aracımız. Aracımıza yapılan işlemler noktasında biz ekstra olarak bu pakete ön arka park sensörlerini eklettik. LCD ekranlı vardı. Bir 300-500 lira pahalıydı ama açıkçası aracın şu kısmında kötü bir görüntü, küçük bir ekran koyuyorlar. Ekstra bir çıkıntı ve çirkin duruyordu açıkçası. Orada şurada küçücük bir ekran düşünün. Onun yerine biz sesli uyarılar veren Park sensörlerini tercih ettik. Dediğim gibi arkadaşlar, aracımızda 8 inçlik bir tablet var. Bunun dışında Apple CarPlay, Android Auto destekliyor. Sürüş esnasında da ya da araç çalışırken de videolar çekeceğim isteklerinize göre. Aracı çalıştırırken de hemen şurada power tuşu var. Ona ayağımız frendeyken basılı tutuyoruz. Araç çalışıyor. Dediğim gibi hibrit bir araç. Yakıt tüketim verilerini biraz değinmek istiyorum arkadaşlar. Araç daha henüz yeni. Yaklaşık 450 kilometre civarında. 4.4 ile 4.5 arasında bir yakıt tüketimine şu an için sahip, yeni olmasına rağmen. Daha çok şehir içinde kullanıyoruz. Bunu da söylemek istiyorum. Aracın farklı fonksiyonlarına da biraz değinmek istiyorum. Arkadaşlar, hibrit araçta değer şu an Flame X Pack paketinde adaptif hız sabitleme var. Yaya ve bisiklet algılamalı ön çarpışma önleyici sistem mevcut. Şerit takip sistemi de mevcut. Bunun dışında geceleyin de malum yapılan araştırmalarda en çok kazalar gecelerde olmuş. Ve yayalarla ilgili kazalar noktasında geceleyin de algılıyor bu sensörler yayaları. Toyota bu noktada Safety Sense ismini verdiği bir paketi kullanıyor ve başarılı bir paket. Baktığımız zaman aracın yakıt tüketim verileri de fabrika verilerinde ortalama 3.6-3.8 civarı görünüyor. Tabii ki fabrika verileri her zaman net birebir çıkmıyor. Biz 4.4-4.5'i araç 450 kilometredeyken yakalayabildik. Bunun dışında çok fazla şimdilik aracın tanıtımı noktasında ekleyebileceğimiz fazla bir şey yok. Arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yapacağınız beğeniler ve yorumlara bildiğimiz kadarıyla dönüşler, cevaplar verilecektir. İstediğiniz araçla ilgili istediğiniz farklı bilmek istediğiniz şeyler varsa onları da yazarsanız onlarla ilgili de bu Toyota Corolla hibritle ilgili videolar çekmeyi isteriz. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.